Günaydın, bugün on bir Haziran Salı. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Güçlü tarım dışı istihdam verileri sonrası yaşanan satışların ardından Amerika endeksleri hafta başında toparlandı. New York Fed tarafından hazırlanan ankete göre tüketici enflasyon beklentisinde Mayıs ayında yaşanan gerileme, Nvidia hisse fiyatında bölünme sonrası yaşanan yükseliş hisse piyasalarında satış baskısında durulma sağladı. S and P beş yüz ve Nasdaq endeksinde hafta başında yeni rekor kapanışlar gerçekleşti. Global piyasalarda hafta ortasındaki Fed toplantısı bekleniyor. Fed toplantısında faizde değişiklik beklenmiyor. Bu nedenle piyasalar için toplantı sonrası yapılacak açıklamalar daha önemli olacak. Ayrıca Fed üyelerinin faiz beklentilerini gösteren nokta grafiklerdeki değişiklikler de yakından izlenecek. Yurt dışı borsalarda bu sabah karışık seyir görüyoruz. Çin hisseleri ekonomik teşviklerin büyümeyi desteklemekte yetersiz kalacağı endişeleri ile bugün satıcılı seyir izliyor. Asya tarafında diğer borsalar genelde yukarıda açıldı. Haftaya Fransa'da parlamentonun feshedilip erken seçim kararı sonrası ortaya çıkan siyasi belirsizliklerin etkisiyle satıcılı başlayan Avrupa borsalarının bugün güne hafif yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika endekslerinde vadeli tarafta güne başlarken hafif satışlar etkili. Amerika'da bugün haftalık Redbook perakende satışlar verisi açıklanacak. İçeride borsaya vergi konusundaki çalışmalar takip edilmektedir. Bu konuda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz, borsada yapılan işlemler üzerinden cüzi bir miktar vergi alma tartışmasının yapıldığını belirtti. Borsa İstanbul'da ise son üç haftadır etkili olan satış baskısı hafta başında sürdü. Yurt dışı piyasalardaki satışların yanında, borsaya vergi konusunun ve Kurban Bayramı tatili öncesinde portföy ayarlamalarının endeks üzerinde olumsuz etkileri devam etti. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününü eksi yüzde bir nokta otuz dokuz değer kaybıyla dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'un bugün güne tepki niteliğindeki alışların etkisiyle hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Ancak borsaya vergi konusunun ve Kurban Bayramı tatili öncesinde nakde geçmek isteyenlerin satışların piyasa üzerinde baskısının bugün ve yarın süreceğini, endekste yukarı hareketi sınırlamaya devam edeceğini düşünüyoruz. Hafta ortasından sonra takas avantajından dolayı tepki alışları daha belirgin olabilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak on bin iki yüz kırk ve on bin üç yüz elli seviyelerine bakılabilir. Ara destek noktaları olarak dokuz bin sekiz yüz elli ve dokuz bin yedi yüz on seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Doğan Holding, Ereğli Demirçelik, Garanti Bankası, İş Bankası C, Mavi Giyim, Migros, Turkcell, Türk Telekom hisseleri takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.